Zeytinyağlı, bol domatesli, bol biberli, fresh nohut yemeğim hazır. Et yemeyenler veya yazın sıcaklarda sağlıklı yemeği hepinize öneriyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayınız. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sebzeden sıkıldığımız, artık biraz da kuru bakliyat yapmak istiyorum. Yaz nohutu yapacağım. Bu yaz nohutu çok fresh oluyor, etsiz. Akşamdan bir tatlı kaşığı tuzla nohutumu ıslattım. 24 saat bekledi. 2 adet domatesim, bir kuru soğanım, köy biberim, kırmızı biberim. Şimdi önce nohutumu haşlamaya bırakıyorum. Akşamdan ıslanmış nohutumu. Kapağını tam kapatmayın çünkü taşar. Şöyle yapacağız. Kaynadıktan sonra kısık ateşte bir 20-25 dakikada nohutum bu şekilde hazır olacak. 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı. İçerisine bir tane büyük kuru soğan doğruyorum. Sote yapıyorum. Bu arada nohutum 15 dakikayı geçti, kaynıyor. Üzerinden biriken köpükleri şu şekilde alacaksınız. Kırmızı biber ve yeşil biberimi ilave ediyorum. Soğanımı hafif sote yaptım. Çok yakmadım. Şimdi biberlerimi de bir iki çok kavurmayacağım. Çünkü içinde yeşil ve kırmızının nohutun içinde görünmesini istiyorum. Çok az. Şöyle bir iki kere çeviriyorum. Sadece biberin aroması yağa geçmesi için. Daha sonra doğramış olduğum domatesimi, 2 tane domatesimi ilave ediyorum. Onları da biraz iri iri doğradım. İçinde parça parça domatesler görünmesini istiyorum. Onu da bir iki dakika kavuracağım. 1 çay kaşığı karabiber bu aşamada. 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Domateslerimin çok erimesini istemiyorum. Bakın parça parça kalmasını istiyorum. Şu şekilde. Bu mevsimde daha böyle kan kırmızı domatesler renk vermiyor. O yüzden yazdan videosunu çekmiş olduğum domates sosundan 3-4 yemek kaşığı ilave ediyorum. Rengi biraz koyulaşsın.
Arzu ederseniz içine acı kırmızı pul biber de koyabilirsiniz. Çok yakışıyor. Şimdi sosuyla birlikte domates güzelce bir kaynasın. Bu arada nohutumu kontrol ediyorum sürekli. Erimemesi gerekiyor. Bakıyorum, bir tane şu şekilde alıyorum. Evet. Yok. Daha pişmemiş, 5 dakikası daha var. Üzerinde şöyle biriken köpüklerini aldım. Nohutumuz daha pişmemiş. Bu şekilde sosum hazır. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Nohutum pişince içine ilave edeceğim. Nohutum ağzında hamur gibi dağılıyor. Bu aşamada yarım çay kaşığı kimyon koyuyoruz. Kimyonu koyma sebebimiz de gaz yapmaması için. Çünkü nohutu ıslattığım suyu kesinlikle atmıyorum. Siz de atmayın. Çünkü o zaman nohutun posasını yersiniz. Bütün değerli besin nohutun suyunda. Lütfen şu şekilde kimyonla da bir iki tıkırdadıktan sonra sosunu ilave ediyorum. Fresh yaz nohutumuz bu şekilde 2 dakika sonra hazır olacak. Şimdi sosuyla birlikte de 1-2 dakika kaynasın. İkisi birbirine sosu nohutun içine geçsin. Şimdi ben kahve ocağına alıyorum bu şekilde. Ağzını kapatıyorum tenceremin. Kısık ateşte buharıyla nohutun içine sosumun geçmesini bekliyorum. Zeytinyağlı, bol domatesli, bol biberli, fresh nohut yemeğim hazır. Et yemeyenler veya yazın sıcaklarda sağlıklı yemeği hepinize öneriyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim tuşuna basmanızı öneriyorum. Hoşça kalın. Şöyle domatesli, biberli, zeytinyağlı fresh nohutumuz süper. Yaz için ideal. Sıcaklarda zeytinyağlı. Şöyle servis tabağıma alıyorum.
Bol biberli. Bu güzel yemeği hepinize öneriyorum. Afiyet olsun. Şimdi tadım zamanı. Sizin için tadıyorum. Şöyle biraz biberlerinden alıyorum. Biraz suyundan alıyorum. Şahane. Hamur gibi de pişmiş yemeğim. Muhteşem. Suyundan içeyim. Oh oh oh, süper lezzet. Hepinize afiyet olsun.